Zodiac katili.
Podcast dinle.
Zodiac, bin dokuz yüz altmışların sonu ve bin dokuz yüz yetmişlerin başında Kuzey Kaliforniya'da faaliyet göstermiş bir seri katildir. Aralık bin dokuz yüz altmış sekiz ve Ekim bin dokuz yüz altmış dokuz yılları arasında Kaliforniya ve San Francisco'da terör estiren Zodiac katili, yedisi polis olmak üzere otuz yedi insanı katlederek öldürmüş ve elli iki yıldır günümüz dahil olmak üzere halen yakalanamamıştır. Nisan iki bin dörtte San Francisco Polis Departmanlığı cinayet dosyasını kapatmış. Ancak Mart iki bin yedide dosya tekrar açılmıştır. Kaliforniya eyaletinde ise dosya bin dokuz yüz altmış dokuzdan bu yana açıktır ve soruşturma halen sürdürülmektedir. Gelin sizlerle Zodiac katilinin cinayetlerini inceleyelim. Lake Herman Road cinayeti. Zodiac tarafından işlendiği bilinen ilk cinayet yirmi Aralık bin dokuz yüz altmış sekizde Benicia şehir sınırında bulunan Lake Herman'da lise öğrencisi Betty Lou Jensen, David Faraday'in ateşli silahla öldürülmesi olayıdır. Öldürüldükleri gün çiftin ilk buluşmasıydı ve Jensen'ın evinin üç blok uzağında bulunan Hagen High School'daki Noel konserine gitmek üzere sözleşmişlerdi. Ancak bunun yerine ikili Faraday'in annesinin otomobiliyle önce bir arkadaşını ziyaret etti. Sonrasında bir lokantaya gitti. Lokanta çıkışı ise araçla Lake Herman'a doğru ilerledi ve Lake Herman yolunda bulunan meşhur Aşıklar yolunda saat on on beşte araçlarını park ettiler. Saat on birden kısa bir süre sonra bu bölgenin yakınlarında yaşayan Stella Burgess tarafından çiftin cesetleri bulundu. Olay Solana Polis Departmanlığı tarafından incelendi fakat hiçbir iz bulunamadı. Eldeki mevcut verilere dayanarak olayın değerlendirilmesini yapan suç bilimci Robert Gray Smith'e göre olay şöyle gerçekleşti. Saat on birden hemen önce çiftin park halindeki arabasının yanına bir başka araç park etti. Katil bu araçtan çıktı ve çiftin aracına doğru yürüdü. Bu sırada çift park ettikleri araçtan inmekteydi. Muhtemelen araçtan inen ilk Jensen'dı. Faraday de henüz araçtan inmekteyken katil Faraday'i başından vurdu. O sırada katilden kaçmakta olan Jensen ise sırtına beş el ateş edilerek aracın on sekiz adım ilerisinde öldürüldü. Sonrasında katil araçla olay yerinden uzaklaştı.
Blue Rock Springs cinayeti. dört Temmuz bin dokuz yüz altmış dokuz gecesi Darlene Ferrin ve Michael Mageau otomobilleriyle eski cinayet mahalli olan Lake Herman'dan yalnızca altı kilometre uzaklıkta bulunan Vallejo bölgesindeki Blue Rock Springs Park'a doğru ilerlediler ve araçlarını buraya park ettiler. Çift otomobilin içinde oturmaktayken ikinci bir araç yanlarına park etti. Fakat araç hemen sonrasında bölgeden uzaklaştı. on dakika sonra geri döndü ve çiftin aracının arkasına park etti. İkinci otomobilin sürücüsü bulunduğu araçtan çıktı ve Ferrin ve Mageau'nun bulunduğu aracın sürücü koltuğu tarafındaki cama doğru yaklaştı. Elinde bir el feneri ve dokuz milimetrelik Luger tabanca tutmaktaydı. Katil ölmeden önce Ferrin ve Mageau'ya doğru el fenerini tuttu. Sonrasında beş el ateş etti. Çift vuruldu. Birkaç mermi ise farklı yerlere isabet etti. Katil aracına doğru geri dönmekteyken yaralanmış olan Mageau'nun sesini duydu. Geri döndü ve iki kurbanı iki kez daha vurduktan sonra aracıyla olay yerinden uzaklaştı. Olaydan bir gün sonra beş Temmuz bin dokuz yüz altmış dokuz günü saat on iki kırkta Vallejo Polis Departmanlığı'na bir erkek tarafından telefon edildi. Arayan kişi cinayetin sorumlusu olduğunu söyledi ve yedi ay önceki Jensen ve Faraday cinayeti üzerine övgüler dizdi ve o cinayeti de üstlendi. Arama sonrası polis aramanın yapıldığı yeri tespit etti ve burası Blue Rock Spring yakınlarında Ferrin'in evine üç kilometre, Vallejo Polis Departmanlığı'na ise birkaç blok uzaklıkta bulunan bir gaz istasyonunun telefon kulübesiydi. Ferrin hastanede öldü. Mageau ise yüzünden, boynundan ve omzundan vurulmuş olmasına rağmen yaşayabildi. Mageau kurtulduktan sonra Zodiac katilini şöyle tanımladı. yirmi altı otuz yaşlarında, tıknaz, doksan kilo veya daha fazla ve bir yetmiş boylarındaydı. Bu cinayetten sonra Zodiac yerel gazetelere mektuplar yazmaya başladı. bir Ağustos bin dokuz yüz altmış dokuzda katil tarafından yazılmış üç mektup Vallejo Times Herald, San Francisco Panorama ve The San Francisco Examiner gazetelerine gönderildi. Üç mektupta neredeyse birbirleriyle aynıydı ve üçü de Lake Herman Road ve Blue Rock Springs cinayetlerini övüyor, hayranlığını bildiriyordu. Her mektupta dört yüz seksen sembolden oluşan bir şifreli kısım bulunmaktaydı ve eğer bu şifre çözülürse katil kimliğinin ortaya çıkacağını söylemekteydi. Ayrıca bu üç mektubun üç gazetenin de ilk sayfasında yayımlanması gerektiğini, yoksa bütün bir hafta boyunca bir düzine insan öldüreceği yazılıydı. Pornago gazetesi sonraki gün baskısında şifreli bölümün bir kısmını dördüncü sayfasından yayımlamıştı. Yine aynı sayfada Vallejo polis şefi Stills tarafından söylenen bu mektupların katil tarafından yazılıp yazılmadığından emin değiliz cümlesi yer almıştı ve bu nedenle katil olduğunu ispatlayabileceği ikinci bir mektup göndermesini istemişti. Bu yazıya rağmen katil ikinci bir mektup göndermemişti. Daha sonraları Pornago gazetesi şifreli bölümün tamamını yayınladı. yedi Ağustos bin dokuz yüz altmış dokuzda The San Francisco Examiner gazetesine ikinci bir mektup geldi. Bu sefer mektubun başında bir selamlama cümlesi vardı. Merhaba sayın editör, Zoidak'la konuşmaktasınız. Merhaba sayın editör, Zoidak'la konuşmaktasınız.
Bu cümleyle katil ilk kez bir isim kullanmıştı. Bu mektup Pornago gazetesindeki polis şefi Stiles'in cinayetler hakkında katilin inandırıcı kanıtlar sunması talebine karşılık yazılmıştı. Mektupta cinayetler bütün detaylarıyla anlatılmıştı. Bu olaydan sonra Zodiac duyulmuş cinayetlerinden birini daha işleyecekti. Presidio Heights cinayeti. Lake Berryessa cinayetinden iki hafta sonra on bir Ekim bin dokuz yüz altmış dokuzda Paul Steen tarafından kullanılan bir taksiye San Francisco Mason and Gray sokağında Washington and Maple sokağı Presidio Heights bölgesine gitmek üzere bir yolcu bindi. Bilinmeyen bir sebepten ötürü Steen arabayı bir sokak geride bulunan Maple to Cherry sokağında durdurdu. Yolcu Steen'in önce başına ateş etti. Sonra Steen'in cüzdanını ve arabanın anahtarlarını aldı ve Steen'in kana bulanmış gömleğinden bir parça yırttı. Bu sırada sokağın ötesinde bulunan üç genç çocuk olayı dikkatle izledi ve henüz katil arabada bıraktığı izleri silmekteyken polisi arayarak olayı ihbar ettiler. Bu sırada katil araçtan çıktı ve sokağın karşısına geçerek kuzeye doğru yürümeye başladı. O sırada olay yerinde iki blok ötede bulunan polis memuru da Fuchs ihbarı aldıktan sonra olay yerine doğru ilerledi. O sırada sokakta yürüyerek ilerleyen beyaz bir adam gördü. Adam yürüdü ve sokağın kuzey tarafında bulunan bir evin bahçe kapısından içeri girdi. Adamı yaklaşık beş on saniye kadar görebilmişti. Bu sırada polis telsizinden taksiciyi vuran yolcunun siyahi olduğu anons edilmekteydi. Bu nedenle Fuchs hiç durmadan olay yerine doğru sürdü. Şüphelinin neden siyah tenli olarak anons edildiği bilinmiyor. Olay incelendi ve şüpheliye ulaştıracak hiçbir kanıta rastlanmadı. Olay sonrası üç genç polis Steen'i vuran katilin eşkalini verdiler. Böylece polisin elinde Zodiac'ın ikinci bir robot resmi oluşmuştu. Seri katilin bin dokuz yüz altmış dokuz yılında Donald ve Betty Harden tarafından deşifre edilen ilk şifreli mektubundaysa şu ifadeler yer almıştı. İnsanları öldürmeyi seviyorum çünkü çok eğlenceli. Ormanda avlanmaktan daha eğlenceli çünkü tüm hayvanlar arasında en tehlikelisi insan. Bir şey öldürmek bana en heyecan verici deneyimi yaşatıyor. Bir kıza takılmaktan bile güzel. En iyi kısmıysa cennette yeniden doğacak olmam ve öldürdüklerimin benim kölem olacak olması. Size ismimi vermeyeceğim çünkü beni sonraki hayatım için köle toplayışımı yavaşlatmaya veya durdurmaya çalışacaksınız. on dört Ekim bin dokuz yüz altmış dokuzda bir Amerikan günlük gazetesi Zodiac tarafından yazıldığı iddia edilen başka bir mektup aldı. Bu kez cinayetlerinin kanıtı olarak taksi şoförünün gömleğinden kesilmiş bir kumaş parçası gönderdi. Mektup çocukların daha fazla öldürülmesi tehdidini içeriyordu. Zodiac kendisine ünlü bir televizyon programında avukat Melvin Belli ile bağlantı kurma fırsatı verilmesini istedi.
Zodiac katilinin şifreleri hakkında bilinen bilgiler çok kısıtlıdır. Ayrıca Zodiac katilinin olay yerine bıraktığı bir notu deşifre etmek isterseniz onun kendi yaratmış olduğu alfabeyi ve kombinasyonları bilmelisiniz. Bilinen bilgilerden bir tanesi ise Zodiac katilinin alfabesinin şekillerden ve harflerden oluşmasıdır. Ancak bizim alfabemizin tam tersine C harfinin anlamı C değildir ve diğer bir bilgi ise mektuplarda okuma kombinasyonlarının olmasıydı. Örneğin soldan aşağı doğru okuma ve soldan sağ çaprazı ikişerli atlayarak okuma gibi. Aynı zamanda Zodiac'ın her mektubundaki soldan aşağı ve soldan sağ çapraza doğru ikişerli atlayarak okuma kombinasyonları her zaman geçerli değillerdi. Zodiac kendi mektup kombinasyonlarını fazla tutmak istiyordu. Böylece eğer bir mektubu deşifre edilirse diğerleri de aynı şekilde çözülmeyecek ve ona daha fazla köle toplaması için zaman kazandıracaktı. Bu olaylardan sonra Zodiac büyük bir ün kazanmıştı ve televizyonlar Zodiac katilini programa davet ediyorlardı. yirmi iki Ekim bin dokuz yüz altmış dokuz yılında insanlar Jim Dunbar'ın programına kilitlenmişti. Kendisinin Zodiac katili olduğunu iddia eden Sam ismindeki birisi Jim Dunbar ve Melvin Belli'nin sorularını yanıtlıyordu. Aralarında geçen konuşmanın bir kısmında Zodiac olduğunu iddia eden Sam baş ağrıları çektiğini söylüyor ve Melvin Belli'nin ne zamandan beri baş ağrılarınız var Sam sorusuna çocukları öldürmeye başladığım zaman diye cevap veren Zodiac televizyon başındaki herkesin kanını dondurmuştu. Ancak yıllar sonra Zodiac'ın şifreli mektubu çözüldüğü zaman o televizyon programındaki kişinin Zodiac olmadığı ortaya çıktı ve kendisi şöyle diyordu. Umarım T V şovunda gösterdiğiniz ben olmayan beni yakalamaya çalışırken çok eğlenirsiniz. Şovun hakkımda işaret ettiği nokta şu ki gaz odasından korkmuyorum. Çünkü beni erkenden cennete gönderecek ve şu an benim için çalışacak yeteri kadar kölemin olduğu cennete gittiklerinde kimse hiçbir şeye sahip olmayacak ve bu yüzden ölümden korkuyorlar ama ben korkmuyorum. Çünkü cennet ölümündeki yeni hayatım daha kolay olacak. Katil sekiz Kasım bin dokuz yüz altmış dokuzda üç yüz kırk karakterli başka bir şifreli mesaj göndermiştir. elli bir sene boyunca çözülmeyen bu mesaj Aralık iki bin yirmide çözülmüştür. Virginia'da yaşayan internet sitesi tasarımcısı David Oranchak, YouTube'da yayımladığı bir videoda şifreyi Avustralyalı uygulamalı matematikçi Sam Blake ve Belçikalı depo müdürü ve şifre çözücü yazılım mühendisi Van Eyck ile birlikte çözdüklerini anlattı. David Oranchak büyük harfler ve çeşitli sembollerden oluşan mesajı Zodiac'ın ilgi arayışında olduğu değersiz mesajlardan bir diğeri diye tanımladı. Şifreyi insan zekası ve yazılımlarla çözen ekip çalışmalarını katilin kurbanlarına ve yakınlarına adadıklarını belirtti. Mesajın deşifre edildiğini doğrulayan F B I da kurbanların adalet bulabilmesi için çalışmaya devam ettiklerini belirtti.
Günümüz dahil elli iki yıldır yakalanamayan Zodiac katilinin çözülememiş hala yüzlerce şifreli mektupları bulunmaktadır. David ve arkadaşları gibi bu şifreli mektupları çözmeye çalışan, bu olaylara ilgisi artan insan sayısı gün geçtikçe çoğalmaktadır. bin dokuz yüz altmış sekiz yılında köle toplama macerasına başlamış olan katil Zodiac günümüzde hala kimliği tespit edilememiştir. Belki de kendisi cennette köleleriyle birliktedir veya günümüz dünyasında hala sokaklarda gezen bir katil olarak hayatını sürdürmektedir. Bunu uzun bir süre öğrenemeyeceğiz gibi duruyor.
Podcast dinle.